Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle gül motifi nasıl yapılır? Tığ işi arkadaşlar, çok güzel bir motif. Böyle battaniyelere, yeleklere, bebek yeleklerine süslemelerde kullanabilirsiniz. Harika oluyor arkadaşlar gerçekten. Bu modeli battaniyelerde çok kullanışlı oluyor, süslemelerde. Şimdi arkadaşlar böyle parça iplerimden böyle lif ipim vardı arkadaşlar. Nasıl yapıldığını iki katlı parça iplerinizden bu motifleri yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar beraber yapacağız. Kolay ve gösterişli bir model arkadaşlar. Şöyle 6 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6 adet zincir çekiyorum ve buradan tutturuyorum. Şöyle arkadaşlar, burayı 12 adet sık iğne yapıyoruz. 7, 8, şöyle 9, 10, 11 ve 12. Buradan ipimi şöyle tutturuyorum arkadaşlar. Burada 1, 2 dönüyorum arkadaşlar. Burada 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 zincir çekiyorum. Hemen burada tam ortasına tersten yapıyoruz bunu. Ortalıyorum şu köşeden. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çekiyorum ve bu köşeden tutturuyorum. Bir zincir çekip dönüyorum ve buraya ikili trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 adet arkadaşlar trabzan yapıyoruz. Tekrar bu yapmış olduğumuz bölüme 12 adet daha yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 arkadaşlar. Şöyle. Şimdi burada bir zincirle dönüyorum. Hemen arkadaşlar burada 1, 2 adet tersten sık iğne yapıyoruz şu köşeye. Tekrar buradan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincir çekiyorum. Tam arkadaşlar şu ortaya tersten batıyoruz. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Burada da arkadaşlar 2 tane kalacak. Şöyle gülümüzü şöyle tutturuyorum. Bir zincirle dönüyorum. Tekrar buraya 12 adet ikili trabzan yapıyoruz. 2 de çekiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 11 ve 12 arkadaşlar. Tam buraya geldiğimizde tekrar diğer bölüme geçiyoruz. Şöyle tersten zincir yaptığımız bölümden tekrar 12 adet 2, 12 adet de buraya yapıyoruz arkadaşlar. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12. 12'yi yaptıktan sonra arkadaşlar bunun dibine sıkıca ipimi koparacağım. Şu şekilde motifimizin gül bölümünü yapmış olduk. Şöyle ipimi alttan gizliyorum. Bunu keseceğim daha sonra arkadaşlar. Şöyle. Şimdi de yeşil ipimi alacağım arkadaşlar. Yeşilde böyle bir yeşilde arkadaşlar şuradan gördüğünüz gibi gülümü ters çeviriyorum. Hemen tersten iki tane burada bırakıyorum. Hemen buraya şöyle 8 adet zincir çekeceğim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hemen bu gülün tekrar ortasına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincirle buradan da 2 bırakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir zincirle dönüyorum. Buraya tekrar 12 adet ikili trabzan yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11, 12. Hemen buradan tekrar arkadaşlar 12'yi tamamlıyoruz. 12 adet tekrar o zincir çektiğim bölüme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9, 10, 11 ve 12. 12 yaptım arkadaşlar. Burayı da buradan sıkıca tutturup ipimi koparıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Buradan iplerimi kaldırıyoruz arkadaşlar şöyle. Bu şekilde gülümü yaptım arkadaşlar. Bunu battaniyelerde, süslemelerde çok harika oluyor. Gerçekten sizler de yapabilirsiniz. Lütfen kanalıma abone olup desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdiden çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.